İyi günler çocuklarım. 3. sınıflar hayat bilgisi dersindeyiz. Ne yapmalıyım diyoruz. Can güvenliğimizin tehlikede olduğu durumlar nelerdir anlatınız. Kazalar, yaralanmalar, tehditler ve benzeri durumlar. Mesela okulda bir arkadaşınız size diyor ki bana para ver diyor. Senin parana göz dikmiş ve senden büyük ve senden zorla almak istiyor. Bana baskı yaptığını öğretmenime söyleyeceğim. Evet, doğru davranış bu. Diğer türlü sürekli başınıza bela alırsınız. Şimdi akranlarımızdan bizden zorla para istemesi, ailemizden izin almadan bizi parka gitmeye zorlaması gibi durumları kabul etmemeliyiz. Böyle durumlarla karşılaşırsak ailemize veya öğretmenimize haber vermeliyiz. Evet, burası çok önemli olduğu için çizdik onun altını. Şimdi başka bir konuya geçmiş. Çevremizde şüpheli bir paket görürsek veya davranışlarıyla bizi tedirgin eden kişilerle karşılaşırsak oradan uzaklaşmalıyız. Evet, en iyisi oradan uzaklaşmak. Bakın mesela burada şüpheli bir paket var. Polisler ne yapmış? Gelmiş müdahale ediyor. Hemen oradan uzaklaşacaksınız çocuklar. Sizin müdahaleye gücünüz yetmez. Onun için hiç öyle şeylere de girmeyeceksiniz. Şimdi AFAD diye bir şey var ülkemizin. AFAD diye bir kurumu var. Afet ve acil durum yönetimi demek. Yani aslında ne demek? Afetin afını almış. Acil durumunda ilk harflerini almış. Acil durumlar, yani afet ve acil durumlarda. Peki Türkiye'deki afetler nelerdir? Ülkemizde başta deprem olmak üzere sel, heyelan, çığ, doğal olaylar sıkla yaşanmaktadır. Doğal olayların oluşmasını engellemeyiz ama önlem olarak bize verebileceği zararı azaltabiliriz diyor. Tabii doğal olayları engelleyemiyoruz ama azaltabiliyoruz. Tedbir alırsak tabii ki. Şimdi ülkemiz deprem kuşağı diyor. Zaten bol bol da yaşıyoruz depremi. Yaşamayan da yoktur. Şimdi ülkemizde görülen doğal afetler deprem, sel, heyelan ve çığ. Tabii deprem hemen hemen ülkemizin her tarafında yaşanıyor. Sel her yerde olmuyor. Mesela heyelan da dağlık alanlarda, çığ mesela yüksek dağ olup kar düşecek yerlerde oluyor. Yani ona göre değişiyor. Şimdi 72 saatin önemi var çocuklar. Güvenli yaşam nedir diyor. Her türlü tehlikenin zararından korunarak yaşamaya güvenli yaşam denir diyor. Bakın burası önemli. Güvenli yaşam için önce eğitim alarak bilgilenmemiz, sonra da bu tehlikelere karşı önlem almalıyız diyor. İlk 72 saatin önemi, çünkü insanın yaşayabileceği 3 gün demektir bu. 3 gün içerisinde insan susuzluktan ölebilir veya işte yardım edilmezse, kurtarılamazsa olabilir. Biri sizi kaçırdıysa 72 saat içerisinde belli bir mesafeye gidebileceği için Onun için önemlidir. Bulunması gereken bir saatlerdir. Altın saatler olarak da ifade edilir diyor. Onun için 72 saat çok önemli. Afetlerden önce neler yapmalıyız? Bilim insanları yaptıkları araştırmalarda öncelikle ev yapmaya uygun güvenli alanlara yerleşmemiz gerektiğini göstermektedir. Yani ovalara değil böyle ne yapmalıyız? Böyle dağlara, dağların olduğu, sert toprak kayaların olduğu bölüme evleri yapmamız lazım. Sonra işte dere kenarlarına yapmamamız lazım. Sel gelir. Eğer dağın kenarında çığ düşme tehlikesi olan yerde ise çığ gelecektir. Heyelan olabilir. Bunlara dikkat etmeliyiz. Ailemizle bir araya gelerek afetlere karşı bir plan hazırlamalıyız. Afet aile planı hazırlamalıyız diyor. Bunları yapmamız gerekiyor aslında. Bu bir hazırlık yani, tedbir. Şimdi deprem sırasında neler yapmalısınız? Deprem sırasında çök, tutun, kapan yapmalıyız. Deprem bitince de deprem çantasıyla dışarı çıkarız diyor. Evet. Koşarak değil, hızlı adımlarla acele ederek bir an önce ne yaparız? Orayı terk ederiz. Şimdi öğrendiklerimizi uygulayalım geldi. Noktalı yerleri doldurunuz diyor. Evinizin bahçesinde arkadaşınızla oyun oynuyorsunuz. Arkadaşınız size şöyle söylüyor. Annelerimize haber vermeden binanın dışında top oynayalım dedi. Mesela böyle bir şey söyledi. Ne diyorsun? Çocuklar, size böyle bir teklifler geldiğinde önce hayır demelisiniz. Israr ederse hemen ailenize haber vermelisiniz dedim. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Farklı şeyler de yazabilirsiniz tabii ki. Şimdi güvenliğimizi tehdit eden bir durumla karşılaştığımızda aşağıdakilerden hangisini yapmamız doğru olur? Yani doğruları işaretleyeceğiz. İfadeleri işaretleyiniz. Ailemize haber vermek doğru bir davranış. Bağırarak çevremizde bulunan kişilerden yardım istemek doğru bir davranış. Kimseye söylememek bu yanlış olan. Çünkü gizlerseniz başınıza daha kötü şeyler gelir. Kaçarak uzaklaşmak doğru bir davranış. Güvenliğimizi tehdit eden kişinin söylediklerini yapmak. Evet, bu da tehlikeye doğru gitmeni sağlar. Bunu da yapmıyoruz. Güvenlik görevlilerinden yardım istemek. Evet, bunu da işaretlemişiz. Bunu da ne yapıyoruz? Yapacağız diyoruz. Sonra diğer sayfamızda da aşağıdaki çocukların söylediği tehlikeli durumları inceleyiniz diyor. Bu tehlikeli durumlarla karşılaşırsanız nasıl davranmanız gerektiğini çözüm kutularına yazınız diyor. Okulda bazı öğrenciler benden zorla para istedi. Öğretmenime ya da rehber öğretmene söylerim. Evet. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Evimin bahçesinde oynarken tanımadığım bir kişi bana çikolata vermek istedi. Hayır derim, almam, aileme seslenirim. Çünkü evinizin bahçesinde aileniz duyar sizi. Okuldan eve giderken yanımda bir araç durdu ve beni evime götüreceğini söyledi. Kimse sizi evinize götüremez. Bunu bilin. Annenin arkadaşıyım, babanın tanıdığıyım derlerse sakın inanmayın. Hayır derim, oradan uzaklaşırım, bağırırım. Çok, çok tehlikeli zaten.
Arkadaşım oyun sırasında kendi koyduğu kurallara uymam konusunda bana baskı yapıyor. Evet, böyle bir şey yapıyor. İlla benim dediğim olacak diyor. Kabul etmem, onunla oynamayacağımı söylerim. Aileme de bu konuyu anlatırım. Bunu anlatırım, bu olayı anlatırım diyoruz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.